Merhaba.
Merhaba.
Birkaç gündür yoksun ortalıkta, seni göremiyorum.
Sabah erken kalkıp çıkıyorum.
Yoğun tabii işleriniz.
Ya. Tutmayayım seni, terin soğumasın.
Hemen kaçma canım. Benimle yalnız kalmaya niye çekiniyorsun?
Saçmalama.
Dava düşünce çok rahatlamışsındır.
Sen? Sen rahatlamadın mı?
Benim kaybedecek bir şeyim kalmadı. Sana daha önce de söylemiştim. Senin gibi değilim.
Bihter. Bana numara yapma. Sen bu eve döndüğün gün kaybedeceklerinin farkındaydın.
Ben bir tek seni kaybettim. Behlül.
Yapma, yalvarırım.
Ben sana artık hiçbir şey yapmıyorum. Tamamen çıktım hayatından. Sen de beni özledin, itiraf et.
Bihter lütfen.
Beni sevdiğini itiraf edemiyorsun. Bana deli olduğunu itiraf edemiyorsun. Bari bunu söyle. Bir tek kelime. Özledim.